Selamun aleyküm ve rahmetullah ve selamun aleyküm. El ışıt milletana. <laughs> Selamun aleyküm ve rahmetullah mübarek <laughs> kardeşlerim. Bugünkü konumuz IŞİD. Uzun zamandır böyle bir video çekmemiştim. Hani çok istediniz diye çekmem gerektiğini düşündüm. <laughs> Deminki konuşmam anlamı falan <laughs> yok yani, araştırmayın boşuna. Ben IŞİD'i anlamıyorum arkadaşlar. Hani Allahu Akbar deyip kapıyı <laughs> kesmek ne kadar doğru bilemiyorum. Yani Allahu Akbar <laughs> bir insanı nasıl gaza getirebilir yani? Çok saçma bir şey. Allahu Ekber diye bir şey olamaz. Var. Arkadaşlar çok özür diliyorum IŞİD'den de. Gerçekten Allahu Ekber kelimesi insanı çok mest ediyor. İnsanın kafa kesesi geliyor yani. O zaman ben de IŞİD'e katılıyorum. Al IŞİD militan. <laughs> Abi çok